Selamlar canlar. Bugün bir tuhaf giriş yapalım dedik. Bugün, ha, bu ay hatta e, SimCity Builder oynuyoruz. Oo, güzel güzel güzel. E, bir değişik, biliyorsunuz her ay farklı oyunlar koymaya çalışıyorum kanala. Onu diyorum. Al sen şunu koy oraya. Artık ne işime yarayacaksan şunları topla hocam. Bir canavar ortaya çıktı.
Lark.
Göster canavarı bana yavrum. Canavar. Canavar Kraken. Hmm, gel buraya bakayım. Senin kafanı şunu atarım. Atılsana. Baş. Oğlum yetmesi lazım. Hmm, tamam, burada eşyam yok da burada var. Vay, canavar hortuma karşı dayanıklıymış. Eh anasının. Lan.
Jebby Bonk.
Wu Kulesi'ne hoş geldin başkan. Ben her gün senin kulüp savaşlarına tanışmana olacağım. Harika. Kulüp savaşları mı? Kulüp savaşı mı varmış? Abi Clash of Clans mı lan bu? Abi eve dön. Ben Clash, Clash of Clans oynamıyorum şu an. Bu arada mouse'u ekrandan çekelim. Aa, depolarım dolu. Ha, bir de şunu alalım. Oğlum, kaynaklar dolu olduğu halde kaynak verdi. Helal olsun oyun, ne diyeyim sana.
Mardunsa.
Ne lan o? Ha. Hmm, binaların inşası bitiyor, doğru. Ne? Senin hı. Mobilya gerekmiyor zaten. O incir sesi duyunca aklıma şey geldi. Mount and Blade geldi. Sizlere ben Mount and Blade çektim diye hatırlıyorum. Ama Bannerlord değil, Warband diye hatırlıyorum. Yanlışsam söyleyin. Bu da lazım olur.
Çörek. Severler. Çörekçi açtık. Ne güzel. Demir. O, odun. Plastik. Tohum. Mineral. Mineraller. Bir tür kimyasal. Ve kumaş. altı yedi tane fabrika olunca. Ya bu videonun uzun olmasını beklemeyin diyeyim. Ne diyeyim ben size? Çünkü
Bubalan?
en fazla bu. Yani bu videolarda en fazla bu olur. Bakalım global ticaret merkezinde ne var ne yok. Hiçbir de işime görmez. Evet. Çok uzatmamın bir anlamı yok bence ya. Maşallah. Ne yıktıysalar artık dışarıda bizimkiler. Abi bunun nasıl çalıştığını hala anlamış değilim. Bu ne? Daima yerleşim alanı. Lan çık işte. Bu ne?
Atiftisha.
Ha. Geleceğin şehri. Falan filan.
Eblo.
Peki olur. Para paradır abi. Hmm, ne satsak? Şu maddeleri satalım. E, yasla yaslayabildiğim kadar. Tamam. Ee, zaten beş dakika oldu. Bu ayki bölümün sonuna geldik. <laughs> Artık ay ay biliyorsunuz. <laughs> Aylık olarak veriyorum. Ee, her ayın on beşinde video geliyor. Bunu bilmeniz lazım. Üniversite sınavına hazırlandığım için bu böyle. Bu aylık, e, videoların sonuna geldik de. Ben selam yazdıktan sonra hala da cevap alamadım mı? Üf. Bu neydi? Hı, kulübüm. Tamam. Ee, evet, aylık olarak geliyor. Üniversite sınavına hazırlandığım için. Ee, size aylık olarak açılacak. Ben hep biliyorsunuz hepsini tek seferde stok yaptım. Aylık olarak videolar açılacak size. Bu arada plajlar. Bu kadar yaklaşabiliyorum. Daha da fazla yaklaşamıyorum. Neyse, e, anladınız siz. Bir dahaki bölümde veya da bir dahaki ayda <laughs> görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada altmış bir bin olmuşuz ya. Maşallah.